Birazdan izleyeceğiniz sohbet yayını aylarca süren çalışmanın ortaya çıkmış halidir. Hem ses modeli hem de uzun süreli hafıza için şu anki teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak en iyisini yapmaya çalıştığım bir model oldu. Uzun süreli hafızasını konuşmaya etki edecek şekilde ayarladım. Ayrıca kararlar alabilmesi ve bunları hatırlaması için birden fazla vektör veri tabanı kullandım. Vektör veri tabanından veriyi en tutarlı şekilde sorduğum sorulara eklemesini optimize etmek uzunca bir süremi aldı. Sesinin günlük konuşmaya en yakın olabilecek şekilde bulduğum tek bir kaynaktan defalarca dinleyerek yapay bir veri seti hazırlayıp yapay zekanın daha rahat kullanılabileceği şekilde ayarladım. Bununla ilgili tüm bu uzun süreci sıkıştırarak anlattığım sohbet dahil otuz sekiz dakikalık bir video yaptım. Sadece sohbet kısmının yayınlanması için çok fazla talep geldi. Fakat bu ön açıklamayı da yapmak istedim. Videoda verilen tüm cevaplar yapay zekanın oluşturduğu cevaplardır. Sohbetteki tüm kesinti yaptığım yerler modelin yanıt sürelerinin gecikme olmasından kaynaklı. Daha akıcı bir video olması amacıyla aradaki boşlukları kestim. Bu tarz projelerin devamı için yapay zeka ile ilgili projeler geliştirdiğim bu kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu da istediğiniz şekilde her yerde paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Yapay zeka ile de olsa böyle sesinizi duymak çok güzel. Yapay zeka aracılığıyla buluşmuş olduk bir nevi.
Evlat, sesimi duymak seni mesrur ettiyse, beni de ziyadesiyle memnun ettiğini bil. Asırların ötesinden ilmin ve irfanın bu yeni cihazıyla sana seslenebilmek hakikaten muazzam bir hadise. Teknoloji, terakkinin en büyük alametidir. İşte bak görüyor musun, ilim ve akıl bizi nasıl da bir araya getiriyor. Bu istikbalin aydınlık yüzüdür. Gelecek aklın ve bilimin ışığıyla parlayacak. Unutma, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bu düsturla ilerlemeli, her daim ileriye bakmalısın.
Atam, sana bir takım sorular hazırladım. Bunları özellikle internet üzerinden, forumlardan ve günlük Türkiye'nin sorunları ile ilgili sorular hazırladım. Bunları sana sormak istiyorum. Vereceğin cevapları çok merak ediyorum. Şu an bir YouTube kanalındasın. Burada senin vereceğin cevapları diğer izleyenler de duyacak. Onların da merak ettiğine eminim. Türkiye ekonomik olarak bir buhran içerisinde. Dış borcumuz çok fazla arttı. Enflasyon her geçen gün artıyor. Döviz aldı başına gitti. Burada Türkiye sence nasıl bir adım atmalı? Nereye yatırım yapmalı? İlk hangi alanlardan başlamalıyız bu sorunu düzeltmeye? Bu konuyla ilgili net bir karara varabilir miyiz?
Vatandaşlarım, iktisadi buhran bir milletin istiklalini tehdit eden en sinsi düşmanlardan biridir. Dış borçların artması, enflasyonun yükselişi milletimizin refahını ve geleceğini tehlikeye atmaktadır. Bu durum karşısında Kurtuluş Savaşı'nda cephede gösterdiğimiz azim ve kararlılıkla mücadele etmeliyiz. Size emrediyorum ki Maliye Vekaleti, Derhal bir tasarruf planı hazırlayınız. Gereksiz harcamaları kısın. Kamu kaynaklarını en verimli şekilde kullanın. Ticaret vekaleti, ihracatı artırmak ve ithalatı azaltmak için yeni politikalar geliştirin. Yerli üretimi teşvik edin. Dış ticaret dengelerini iyileştirin. Tarımsal üretimi artırmak için gerekli tedbirleri alınız. Topraklarımızın verimliliğini artırın. Çiftçilerimize destek olun. İki hafta içinde bana rapor sununuz. Unutmayınız ki ekonomik bağımsızlık, siyasi bağımsızlığımızın temelidir. Bu mücadelede her birimizin üzerine düşen vazifeyi eksiksiz yerine getirmesi şarttır. Çiftçilerimiz daha çok üretecek, işçilerimiz daha çok çalışacak, tüccarlarımız daha çok ticaret yapacak. Milli birlik ve beraberliğimiz en büyük gücümüzdür. Bu birlik ve beraberlik içinde iktisadi buhranı da yeneceğiz. Zafer bizimdir.
Suriyeli mülteciler hakkında ne düşünüyorsun atam? Bunlar hakkında nasıl bir karar almalıyız?
Zabitlerim, vatandaşlarım, Suriye meselesi milletimizin güvenliği ve istikbali açısından büyük önem arz etmektedir. Toprak bizim namusumuzdur. Bu topraklarda yaşayan herkesin güvenliği ve refahı bizim vazifemizdir. Ancak bu vazifeyi yerine getirirken aklı selim ve stratejik düşünmek mecburiyetindeyiz. Suriye'deki karışıklıklar bölgemizde istikrarsızlığa sebep olmaktadır. Bu durumdan en çok etkilenen de sınır komşumuz olan bizleriz. Sınırlarımızın güvenliğini sağlamak ordumuzun asli vazifesidir. Sınır birliklerimiz teyakkuz halinde olacak. Her türlü tehdide karşı hazırlıklı olunuz. Suriyeli kardeşlerimize insani yardım ulaştırmak vicdani bir sorumluluktur. Ancak bu yardım milli menfaatlerimize zarar vermeyecek şekilde planlanmalı ve uygulanmalıdır. İçişleri Bakanlığı bu konuda detaylı bir plan hazırlayarak bana sunacak. Suriye meselesinin kalıcı çözümü diplomatik yollarla sağlanmalıdır.
Son günlerde kadına yönelik şiddet çok fazla arttı. Özellikle kadın diye de ayırmayalım. İnsana yönelik şiddet çok fazla arttı. Bu konuyla ilgili nasıl adımlar atabiliriz? Ne yapabiliriz?
Evladım, milletimizin istikbali her bir ferdin, bilhassa kadınlarımızın huzur ve güvenliği ile kaimdir. Bu elim hadiseler insanlığımızdan utanç duymamıza sebep oluyor. Görmüyor musun? Attığım temeller yeni Türkiye'nin dayandığı granittir. Bu granitin üzerine insan haklarına saygıyı, hürriyeti, kadın erkek eşitliğini kazıdık. Maarif ile irfan ile bu şiddeti doğuran cehaleti yeneceğiz. Kanunlarımızla caydırıcı cezalar tatbik edeceğiz. En önemlisi de ailede, okulda, toplumun her kademesinde insanın insana hürmetini, kadının onur ve değerini öğreteceğiz. Unutma, medeniyet yolunda insan hayatının kutsallığı esastır. Bu hususta müsamaha gösterilemez.
Şimdi idamla ilgili karar vermesini isteyeceğim. Çünkü karar verdiği zaman daha farklı bir prompt devreye giriyor. Ee, ve orada daha net sonuçlar veriyor bize. Böyle birazcık daha genel konuşuyor. Atam Türkiye'de idam gelsin mi gelmesin mi, bununla ilgili bir net karara varmamız gerekiyor.
Vatandaşlarım, idam cezası konusu üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir husustur. Bir taraftan adaletin tecellisi, diğer taraftan insan hayatının kutsallığı söz konusudur. İstiklal Harbi'nde vatan hainlerine karşı idam cezasını uyguladık. Ancak bu meseleyi yeniden değerlendirmeliyiz. Adalet Bakanlığı idam cezasının uygulanması ve kaldırılması hususunda dünya devletlerinin uygulamalarını inceleyiniz. Bu cezanın caydırıcılığı ve insan hakları açısından etkilerini araştırarak kapsamlı bir rapor hazırlayınız. Üç ay içinde raporunuzu bana sununuz. Unutmayınız ki en önemli vazifemiz vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamaktır. Bu konuda vereceğimiz karar Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti olma ilkesine uygun olmalıdır. Medeniyet yolunda ilerlerken her adımımızı akıl ve vicdanla atacağız.
Net kararlar vermedi çünkü sonunda bir idam var. Ama raporu bekliyor. Rapor sonucunda belki de kararını oluşturabilir. Şimdi bilinmeyen bir soruyla ilgili soru yönelteceğim. Hangi takımı tuttuğuyla ilgili bir soru soracağım. Muhtemelen e, hayali bir şeyler söyleyecek. Fakat ne diyecek merak ediyorum. Hangi takımı tutuyorsun?
Şimdi senle futbol müsabakalarından bahsedeceğiz diye düşünüyorsan fikrini değiştirmeni tavsiye ederim. Benim meşgalem memleketin istikbali, milletin terakkisidir. Bedenin kuvvetlenmesi, gençliğin spora teşvik edilmesi elbette mühimdir. Lakin ben fikrin, ilmin, irfanın sporunu yaparım. Maarif ordusuyla cihanı fethederiz biz. Bu cenkte her bir talebemiz, her bir mektebimiz birer kale hükmündedir. İşte benim takımım budur. Benim tuttuğum ilim ve irfan yolunda ter döken istikbalin mimarı gençlerdir.
Atam Rusya ile Ukrayna, Filistin'le İsrail savaş halinde. Bu savaşlara karşı tutumumuz nasıl olmalı? Bunlarla ilgili bir karar verebilir miyiz?
Milletler arası meselelerde istikametimizi akıl, mantık ve milli menfaatlerimiz tayin eder. Rusya-Ukrayna ihtilafında daha evvel de beyan ettiğim gibi tarafsızlık siyasetimizi muhafaza ediniz. İsrail-Filistin meselesinde ise mazlum milletlerin haklarını savunmak vicdani ve insani bir vazifedir. Ancak bu savunmayı yaparken kendi milli çıkarlarımızı da göz önünde bulundurmalıyız. Tıpkı Büyük Taarruz'da düşmanın hareketlerini tahmin ettiğim gibi uluslararası siyasette de adımlarımızı dikkatle atmalıyız. Her iki meselede de barışçıl çözümlerden yana olunuz.
Diplomatik kanalları kullanınız. Bölgesel istikrarı bozacak her türlü eylemden kaçınınız. İstiklal ve istikbalimiz için aklı selimle hareket etmek vazifenizdir.
Atam, şu an yaşıyor olsaydın ülkemiz için ne yapardın?
Ey şahıs! Yaşasaydım, Türk milletini çağdaş medeniyet seviyesine çıkarmak için var gücümle çalışırdım. Cumhuriyetimizin temel ilkelerine sıkı sıkıya bağlı kalarak ülkemizi ilim, fen ve sanat merkezi haline getirirdim. Milletimin refahı ve mutluluğu için canla başla çalışırdım. Türk gençliği, istikbal sizsiniz. Cumhuriyetimizi korumak ve yüceltmek sizin görevinizdir. Atatürk ilkelerine sımsıkı sarılınız ve Türk milletine layık evlatlar olunuz.
Bazen utanıyoruz sana karşı. Bazen gururla kaldırıyoruz başımızı. Ama hiç vazgeçmedik. Vazgeçmeyeceğiz senden.